Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, yanımda canım arkadaşım Elif var. Biz beraber bugün ee, <laughs> hikayesi okuyacağız.
Merhaba. Wattpad hikayeleri okuyoruz.
Aslında bir tane çekmiştik. Ay çok iyi geldi orada.
Evet. Ama bir şey mi? Onu atalım bence.
Onu da atarım.
Yine de bir gülümü vardı.
Yine de bir bomboluğu vardı.
Bir günlük okuduk aşkım aslında orada.
<laughs> Oradayım. Şimdi başka bir hikaye e, çekmekteyiz.
Şans veriyorum.
<clears throat> Hikayenin adı Mafya tarafından kaçırıldım.
Ayrıca ilk denemesiymiş. O yüzden onu da belirtmiş yani.
Yani inş beğenirsiniz diyor.
İlk önce bütün karakterleri tanıtmış. Sonra hemen olaya geçiyor. Bizim aradığımız hikaye biliyorsun orada.
Aynen. Karakterleri okumayacağım. Ee, kumsal bizi, tamam mı?
Kızın ismi Kumsal sadece. Efe de Mafya.
Aynen. Efe bizi kaçırmış. Biz kumsalmışız.
Aynen.
Öyle.
Bir de Arda da Efe'nin en yakın arkadaşı sağ koluymuş.
Melek de bizim kankamızmış.
Hı. Bunlar önemli dört kişi.
Aynen.
Gerisi burçlarını burçlarını yazmış.
Gerisi... Aynen. Şimdi başlayalım. Markete giderken siyah bir araba yanımda durdu. Bir adam indi ve ağırıma bir şey tuttu.
Ay.
Gerisini hatırlamıyorum.
Ahırında.
Ağırıma.
<laughs> Ağırıma bir şey tut.
Ağırıma bir şey tuttu. <laughs>
<laughs> Hiçbir fikrimiz yok.
Ağırıma bir şey tuttu. Öyle bir şey yaşanmış ve hiçbir şey hatırlamıyormuş.
Öyle bir şey yaşanmış.
Uyandığımda odadaydım ve biri patron kız uyandı diye bağırdı. İçeri gir, içeri biri girdi ve bana yaklaştı. Uyanmışsın uyuyan güzel.
Herhalde.
Beni neden kaçırdın? Lütfen beni bırak. Ve siz kimsiniz? Öncelikle ben Efe ve artık benimsin der.
Aa.
Bir korumalara bir işaret yapıp odadan çıktı. Ne kadar bağırmamda fayda etmedi. Ne ne yazıyorsun?
Şunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Efe güvenliklere bağırmış. Güvenlikler odadan çıkmış tek başlarına kalmaları için. Kız da <laughs> çok bağırmış ama fayda etmemiş.
Fayda etmedi.
<laughs> Fayda yok.
Sonra korumalar, sonra korumalar beni... <laughs> Sonra korumalar beni çözüm yukarıdaki bir odaya çıkardılar.
Beni çözün.
<laughs> Beni çözüm.
Beni çözün.
Beni çözüm. Odaya çıkar, odaya girdiğimde Efe yatakta oturmuş beni bekliyordu.
Hiç Nasıl aynı odadalar? <laughs>
<laughs> Hayır, Efe işaret yapıp çıktı.
Efe korumaları çıkarttırdı kendini.
Hayır, Efe de çıktı.
<laughs> Yaptık.
Bilmiyorum. Neyse tamam çıkın.
Sıçıkma.
Lütfen beni bırak. Ha, ha. <laughs>
<laughs>
Hayır neyse akşam balo var, hazırlan.
Neyse.
Gelmeyeceğim. Sana sormadım ve kıyafetim yok. Klasiktir biliyorsunuz. Asla o kıyafeti olmaz ve hani tek sorunu kıyafeti olmaması.
Evet. O kıyafetleri mafya alır.
Hani bacının ağırına bir şey tutmuşlar, <laughs> kaçırılmış.
Olmamasıdır. Hani. <laughs> Bacıyı çözümlemiş.
Bacıyı çözümemişler. Tek derdi kıyafetin de olmaması.
Ama kıyafet.
Kraliçe. Dolapta var bu arada. Aslında söylemeyecektim ama yarın evleniyorsun.
Aa.
Ne? Ne?
<laughs>
<laughs> Ne? Kiminle? Benimle.
<laughs>
Anlamadım. Benimle dedim, şimdi giyin.
Aa!
Bana emir veremezsin. Seninle evlenmeyeceğim. Evleneceksin. Şimdi kes sesini ve hazırlan. Hayır dedim. Bir, bu evde bana bağıramazsın. İki, benden izinsiz dışarı çıkamazsın. Üç, benim sözümü dinleyeceksin. Dört, her yanlışın bir cezası var. Tabii başka emriniz? Hayır. Senin kural, kural... Hayır. Senin kurallarına uymayacağım.
Herhalde diva.
Korumalar alın dövün şunu, şunu. Sonra da karanlık odaya kapatın. Dur dur. Özür dilerim, lütfen yapma. Ceza. <laughs> Yokum. Yokum.
Esayım.
Esatım ayağını amına koyayım.
Lobotomi yapacaklar karıya biliyorsun.
Lütfen. Korumalar seni döver. <laughs> Ve her yerin kanıyordur.
Aa!
Hareket edemeyecek kadar hale gelirsin ve içeri Efe girer. Aptallar öldürün demedim biraz. <laughs> Biraz dövün dedim. Efe seni kucağına alır. <laughs>
Ay sıçırtmayın kanka beni sakın. Stockholm sendromu bacı diyorsun.
Ay su içmem lazım, patladım.
Yok gerçekten sıfırım yani.
Sakın. Sakın çabuk hazır ol.
<laughs> Daha ne olabilir?
Kucağına alır ve odaya çıkarıp yatağa yatırır. Senin her yerin çok ağrıyordur. <laughs> İyi misin güzelim? Dövdürttü beni. Bizi dövdürttü.
Sakın yokum Efe.
Ha, bir diyor ki iyi misin güzelim?
Efe.
Güzelimi bana bir daha güzelim deme. Güzelimi bana bir daha güzelim deme. Senin yüzünden hareket edemiyorum. Gel banyoya git.
Gel banyoya git hadi.
<laughs> Kalkabilecek hakimi var.
Kalkamayacak da savcısı var aşkım orada bir yerde.
<laughs> Ben seni yıkarım. O, olmaz.
Nasıl yani?
Olur. Seni banyoya sokar ve yıkar. Gebertme abla.
Ama kraliçenin asla asla dövülse bile sesinin susmaması, onu örnek alın.
Asla. Sakın. Seni banyoya sokar ve yıkar. Sonra seni havluya sarıp yatağa yatırır. Sen çünkü sakatsın, yatalaksın biliyorsun. Sen ona çok kızgındı ve her yerin ağrıyordu. Gel bakalım hangisini giydirin güzelim bu arada. Fiziğin çok güzelmiş. <laughs>
ChatGPT ile konuşuyor.
Ya patladım. Sen çok utanırsın ve şöyle dersin. Bir, bana güzelim deme. İki, ben giyineceğim. Aa, girmeyeceğim diyordu en son.
<laughs>
Olmaz sen şimdi düşersin falan. <laughs> Sen bu kıyafet seçersin, Efe sana giydirir. Sonra sen tire koymuş konuşma gibi. Sen yatağa uzan. Aa, konuşmaymış bu arada. Sen yatağa uzan, ben giyinip geliyorum. Dur dur gitme. Ne oldu?
Neden?
Korkuyorum. Senden mi? Neyden kork?
Ay niye gi-
Neyden? Korumalardan da mesela patladım.
Ay çok travmatik.
Ay travmatik.
Ay Stockholm sendromu bacım.
Gerçekten. Tamam ufaklık. O zaman burada giyinirim.
Tamam ufak.
Ay hiç yokum. Sakın.
Hiç sık, sakın benimle oynama.
Efe giyinirken bir anda şimşek çarpar. Sen şimşekten çok korkuyordun. Körküyordun bu arada. Ve aa diye bağırır, bağırırsın. Efe sana dönüp ne oldu güzelim?
Ve ben şimşekten çok korkuyorum.
Beba.
Tamam sakin ol, sakın ol. Ben buradayım, hadi in de gidelim. Olmaz, neden?
Nereye gidiyorlar abi?
Yere basamam.
Geliyor. Nereye gidiyorlar abi?
<laughs> Baloya gidecekler.
Bunlar en son değil.
Baloya mı bir şey gideceklerdi.
Uy, ha.
Evleniyor, evleniyor.
Ay ay sakın.
Ay yokum. Tam T M, T M M deyip seni sırtına alır. Arabaya binersiniz, yine şimşek çakar. Sen çok kork... Sakın.
<laughs>
Sen çok korkarsın. Korkudan Efe'ye sımsıkı sarılmıştın. Efe'nin çok hoşuna gitmişti ve şey değişti bu arada. <laughs> Yüklen.
Yok öyle bir şey yok ki yani zaten biz onu gülümlüyoruz.
Ee, hoşuna gitmişti ve senin kulağına orada sevgili gibi davranacağız. Elimi tut geldik. Ay sapık gibi yokum. T M M.
T M M canım.
İçeri girersiniz. Burası bir bardı. Sonra içersiniz. Yere basamıyoruz ama içiyoruz, orada varım. Ve Efe seni dansa davet eder. Sen kabul edersin. Dans ederken Efe sana yaklaşır ve devamı Part ikide okuyoruz. Part ikiye geçiyoruz.
Oradayım.
Seni dudağından öper. beş dakika öpüşürsünüz. Sonra geri çekilirsen.
Aa, beş dakika öpüş.
<laughs> beş dakika.
Aşkım sen yere basamıyordun diye.
Karı uçtu biliyorsun bombo.
Aa, beş dakika ama biliyorsun.
Hani bardan kaçmaya çalışmak yok.
İnsan deli misin? Bar kapandı aşkım, siz öpüşün.
Sakın. De, başlık bölümün adı devam.
Devam.
<laughs>
<laughs> Devam kanka.
Hadi gidelim T M M. Eve gidersiniz, yatarsınız, sabah olur. Efe direkte gitmek için hazırlanıyordu. Sen kalkıp. <laughs> Eve gidecek, bilmiyorum.
Direkte gitmek mi?
Eve Efe gidecekmiş işte.
Evet aynen.
Nereye gidiyor? Ay nereye gidiyorsun? Şirkete. Ben de geleyim. Neden? Korumalardan korkuyorum.
Ay yokum.
Efe, Efe tamam hızlı hazırlan der ama bir şartım var. Benim asistanım olacaksın der. Sen kabul edip bunları giyersin.
Artık kız seni kabul etmek zorunda olduğunu anladı ve hani orada
Zorunda hani. Gel gel. Makyaj ve saç da bu. Orada. Sakın.
yaşamış bu arada orada.
Yaşam. Şirkete, siz şirkete gidersiniz. Ece gelir. Efe Bey bükün der. Bükün kim ne?
Bugün demeye çalışmış yani bugün.
Ay, Efe de, Efe Bey bugün kim der? Efe bugün karım olacak. Bugün bir isim mi?
<laughs> Ha bu kız kim falan mı demeye çalışmış.
Ay.
Büküm demiş ama. Evet.
Ne oldu canım? Zoruna mı gidip Efe'nin odasına çıkarsınız. Efe ile bir dosyaya bakarsınız. İmzalayıp sana gelinlik bakmaya gidersiniz. Anlamadım. Neyse devamı atılan kısa oldu. Kusura bakmayın deyip.
Şöyle olmuş aşkım, hemen söyleyeyim. E, çevirmenlik yapıyorum ben.
Aynen.
Asistan olarak gitmiş iş yerine Efe'nin. Efe'nin de e, ay, Ece gelmiş.
Ece geliyor.
Ece demiş ki bu kız kim? Hani yeni asistanınız mı tarzında bir konuşma yapmış. E, Efe de demiş ki hayır o benim karım olacak demiş.
Aynen.
Sonra
Ha, hayır bugün karım olacak diyor. Tamam. Ha.
aynen. E, sonra işte Kumsal da demiş ki zoruna mı gitti canım demiş.
<laughs>
Sonra imzalarını atmışlar, defolup gitmişler gelinlik bakmaya orada.
Ay kumsalın sinirlenip rage atması Ece'ye bir anda.
Bir anda aşk. O beş dakika öpüşme nelere kadirse artık Kumsal Efe aşık oldu.
<laughs> Aynen. Yok oldu. En son gelinlik bakmaya gitmiş. Sen hiçbir, hiçbirini beğenmesin takı. Tabii.
Bunu gelinliğimiz bu bu arada.
<laughs> Gullüm.
Şunlar da yokum. Hiç yokum.
Hiç yokum. Ama bir sadece staptiz olsun gullüm.
Ee, bu gelinlik gelene kadar bunu alıp kuaföre gidersin. Saç ve makyajın. Saçınız.
Orada.
Ama ay makyajda yokum ya.
Ay makyajda yokum aşkım. Benim makyajım biliyorsun. Yokum sakın.
Sakın. Makyaj çok sevmediği için az yaparsınız. Beraber yapıyorsunuz makyajı.
Her şey diyor, ben diyor doğal bir kızım, hani kumsalım diyor yani.
Doğal bir... <laughs> İşte düğün, düğün olur falan. <laughs>
<laughs> Falan dev orada.
Düğün, düğün biter eve gidersin. Sen çok, aynen sen çok yorgunun, gelinliğin fermuarını açamazsın.
Düğün olur falan yani.
Oralar.
Hemen gitmek istiyor yani aşkım.
Hemen.
Hemen oraya geçmek istiyor.
Efe'den yardım istersin. Eve eve ama. Efe açar ve gelinlik üstünden düşer. Şey, öyle bir bol <laughs> aynen.
Hani öyle bir hani böyle <laughs> diye düşmüş yani.
Sen çok utanırsın, hemen banyoya girip pijama giyersin. Ee, sonra makyajını silip çıkarsın odaya girdiğinde. Çıkarsın odaya girdiğinde Efe yatakta seni bekliyordu. Sana bakarak utanmana gerek yok. Seni, ban- seni ben banyo yaptırdım deyip sırıtır. Sonra yatarsınız, sabah olur.
Ha bir şey yaşamadılar.
Bir şey yaşanmıyor aynen.
Hani şey Efe çok adam olduğu için ilk geceden zorlamadı kızı.
Aynen. Siz şirkete gidersiniz, sonra Efe sana kumsal bana kafeteryadan moka getirir misin der. Sen kafanı sallayıp gidersin ve kafeteryada Melek'i görürsün. Uzun bir süre konuşursunuz, sonra Melek yakın arkadaşımız olacak.
Melek mi? Ha yakın arkadaş. Kız ne alaka şirketin kafeteryasında Melek?
İşte Melek demek, demek ki işten melek.
Ayrıca bir şey sorabilir miyim? Mesela bu karıyı markete giderken kaçırıyorlar aşkım. Hani sadece söylüyorum.
En başta markete mi gidiyordu?
Evet. Hani <laughs> hani bu mesela hani annesi belki sevmiyor bu kızı.
Abi hala hani neredesin?
Ama mesela ekmek nerede?
Siyah tencerelerim nerede? Televizyon nerede? Kekler nerede onun üstünde?
Halı
Yağlı kilim nerede? Halı kilim nerede? <laughs> Nerede? <laughs> Nerede yani, anladın mı? Hiç kimse sormuyor mu? Sonra haberi gidiyor, evlenme haberi. Melek'le iş yerinde kafeteryada karşılaşıyorsun, gullümlüyorsun. Böyle bir hayat yok.
<laughs> yokum. Yok. Ağırına gitti bir de öyle.
Ağırına, <laughs> ağırına bir şey soktular kızın yani, anladın mı?
<laughs> Bir şey tuttular. Neyse moka alıyor kumsalla. Meleği görürsün, uzun süre konuşur. Sonra birileri kumsal alalım, Efe Bey sizi çağırıyor der.
Ay Efe de susmadı.
Sen içinden şimdi sıçtık dersin.
Şimdi.
Meleğe birazdan geleceğim deyip kahveyi alırsın ve hızlıca odaya gidersin. Efe sana sinirli bir şekilde neredeydin? Kafeteryada arkadaşımı gördüm.
Ay manyak o yani.
Sohbete dalmışız. Özür dilerim.
Aa.
Sen benim asistanımsın. İşini düzgün yap.
Aa.
Senin gözlerinden yaşlar akar ve özür dilerim dersin.
Aşk.
Efe sana yaklaşır ve seni duvarla arasına alır. Sen daha çok ağlarsın.
Aa.
Efe T M M sakin ol, sana bir şey oldu sandım. Der ve sıkıca sarılır. Sen onu itmeye çalışırsın ama olmaz. Bir an senin dudağına yapışır ve odaya...
Aa. Ah.
Bölüm sonu.
Aa, sakın benimle oynama.
Okuyalım mı bir tane daha bölüm?
Bir tane daha hadi vurdun.
Bir bölüm daha hadi. Odaya Arda girdi. Şimdi siz hemen kapının önündeydiniz.
Ha.
Sen çok utandın.
Efe'nin yakın arkadaşı bu arada.
Hemen çekildin. Efe Arda'yı öldürdü bir bakış atıyordu. Öldürücü bir bakış atıyordu. Arda, ee ben yanlış zamana girdim galiba, çıkayım.
Böyle.
Evet, bir daha odama kapıyı tıklatmadan girme.
Haklı bu arada, orada yaşamış.
Arda çıkar, sen çok utanmıştın. Hep de utanıyorsun ama bıktım ya. Ee hadi devam edelim.
Aşkım e, şey ama Efe şey yani Speed'deki adam.
Aa, bize şey deriz. Ee, benim e, Melek'in yanına gitmem lazım. Bye bye. Efe kapıyı kilitler.
Herhalde daha
Lütfen çıkayım.
<laughs> Ya çık bakalım sakın.
Sen benim <laughs> Sen benim asistanımsın der ve tekrar öper.
Ya.
Taciz ediyor ama asla durmuyor yani. Ee, telefonu çalar, açar konuşursa anahtar almaya çalışıyorsun ama Efe vermiyor. Efe telefonu kapatıp sekreteri arar ve odaya <laughs> odaya su ister ve telefe kapatır.
Sakın orada. T F F kapatır.
Lütfen. Olmaz. Kapı çalar, Efe suyu alıp kapıyı kilitler.
Ay.
Suda uyku ilacı vardır.
Ay. Ah.
Sana içirir. Sen koltuğa yatarsın ve beş dakika sonra uyuyakalırsın. Ay yokum. Efe'nin planı işlemişti. Seni kucağına alır ve arabaya bindirir. Eve gider seni tekrar kucağına alır ve yatağa yatırır, kapıyı kilitler, sen uyanırsın. Bak sakın. Sakın.
Sakın.
Sen uyanırsın. Neredeyim? İm.
Evdesin kızım sen de hatırlamadın mı?
Efe senin ağzını tutar. Sen rahatlarsın ama Efe'nin üstü yoktur. Hemen gözünü kapatırsın. Ne oldu? Üstün yok. Havuza girerken görüyorsunuz ya bir şey olmaz.
Kız bir şey olmadı.
Tamam deyip gözünü açarsın. Efe senin üstüne çıkar. Ne, ne, ne yapıyorsun?
Pardon.
Hiç. Senin üstünü çıkarmaya başlar ve sen çok utanıyordun.
<laughs> Aşkım. Sen de hiç yokum biliyor musun? Yani zaten artık hani ne diyeyim?
Yeter kalk. Ne kadar kaçmaya çalışsan da kaçamazsın. Senin hoşuna gider ve sen de onu soymaya başlarsın.
Ah,
Ve o malum şeyi yaşarsın. Sabah uyanırsın ve miden çok hemen hamile kal. <laughs> Sabah çok uyanırsın ve miden çok bulanıyordur.
gerçekten mi? Ay sakın.
Kalktığında üstün çıplaktı ve odasının kapısı çaldı. Efe, dur ben açarım, sen yorganın altına gir. T- Tamam. Utanma dün olanlardan sonra. Tuvalete gitsem. Tamam hadi.
Artık utanmıyor aşkım.
Aynen. Tamam hadi. Efe kapıyı açar, hizmetli gelmişti ve kahvaltının hazır olduğunu söyler. Sonra tuvaletten kusma sesi gelir. Efe hemen yanına <laughs> koşup.
Bu arada yazan karı on iki yaşında falan muhtemelen, çünkü bir gece sonra kadın hamile kalıyor.
Bitti. Sen kusuyordun. Efe saçını tutar ve seni banyoya sokar. Ne, ne, ne yapıyorsun?
Ay bu da banyo fetişi biliyorsun.
Seni yıkıyorum. Of, mızmızlanma. Efe kumsalı yıkar ve banyodan çıkıp giyinirler. Senin kombin.
Efe komple aşırı merak ediyorum.
Senin kombin. Bunu giyersin çünkü şirkete gideceksiniz. Bu da e, face gag.
Face, face gel gel, face kutu.
Kahvaltı yapıp çıkarsınız. Şirket değil hastaneye gelmişsiniz. İçeri girersiniz, Efe seni bir odaya sokar ve orada bir doktor vardır. Senin karnına bakar ve doktor. Hamilesiniz sen. Ne? Diye bağırırsın. Baba oluyorum deyip kumsalı kucağına alır ve döndürür.
Karı bir daha kustu.
Doktor dinlenmeni söylemiş. Sonra seni Efe, ay yeter kucağına alma artık şu karıyı.
Ama banyoya da sokma Efe.
Ya bir yürüsün artık, bu karı sakat mı ya?
Efe duvarla duvarla aranı sıkıştırıp beş dakika öpme artık yeter.
Yokum. Ee, sonra olanları Melek'e anlatırsın ve Melek'i akşam size çağırırsın. Şimdi akşam yemeğinde Efe var, e, Kumsal var, biz varız. Melek var, e, çalışan var, Arda var, koruma var.
Nasıl bir yemek?
Ee, Efe diyor ki ee ne yapıyorsunuz güzelim?
Son akşam yemeği aşk.
Ee, biz diyoruz ki S'ye biz S'ye sene sen yazmış. Yani bize S.
Ha, <laughs> evet.
Sohbet ediyoruz.
Gerçekçi olsun diye sanırım.
Sohbet ediyorduk bir de. Akşam Melek bize Helsinki lütfen.
<laughs> Kız hiçbir şey anlamadım. Nerede yazıyor? Ha, Helsinki. Hasniki anlıyorum ben.
Helsinki yazmış ama biliyorsun. Helsinki. Lütfen. E olur Melek kim? Ne? Efe diyor. Hayır. Aa.
<laughs> Ne oldu kızım, hiçbir şey anlamadım.
<laughs>
Çevirmenlik yapamadım aşkım, yokum.
Bizim salaklığımıza patladı. Bu aslında şey yazıyor. Efe'yle konuşuyor. Efe diyor ki akşam Melek bize gelsin mi lütfen?
<laughs> Sen Melek konuşuyormuşum.
Hayır şurada Helsinki'yi anlamadım. Bakıyorum Finlandiya'nın başkenti. <laughs> Hiç yok.
Ha orada şey otomatik düzeltme olmuş.
<laughs>
Gelsin mi demeye çalışıyor orada. Orada.
Olur Melek kim? Ee, <clears throat> Melek Efe Bey benim. Melek yok muydu az önce? Niye Melek kim diye sor. Ama yok neyse. Ee, sen benim çalışanım. Sen benim çalışanım değil misin? Evet kafeteryada görevliyim. Tamam hadi güzelim eve gidelim. Melekse akşam gelsin. T M M. Siz gidersiniz akşam o yemekler hazırdı. Devamı atacağım izlenmiyor yazmış.
Ay Efe'nin asla hiçbir şeyin umurunda olmaması sadece.
Yani e, artık burada duralım diyorum.
Evet bakayım.
Son son olsun.
Sen göstermiş bunu giyersin demiş, tamam mı?
Bizim gag bunu giyiyor oradayız.
Face hepsi tipin değişmesi kumsalım bu arada.
<laughs> Her zaman başka biri giyiyor.
<laughs> Hep başka bir yer.
Face couture.
Saç ve makyajın da böyleydi ve kapı çaldı. Sen hemen kapıyı açtın. Efe arkandan geldi. Hoş geldin. Melek, hoş buldum. S bizi sanırım değil mi?
Evet biziz.
E, <laughs> hadi yemekler hazır.
<laughs>
E dur Arda gelecek.
Yemekleri biz mi yaptık?
Ya hizmetçi vardı diye düşünüyorum.
Hmm.
Ay kesin bize yapmıştı bu Efe var ya, sakın.
E kesin bu arada sakın.
E dur Arda gelecek. Doğru. Arda kim? Aa Melek'te de Arda biliyorsun herhalde.
Aa sakın.
Sakın benimle oynamam. Arda Efe'nin çalışanı B kankası. Evet. Biraz oturursunuz ve Arda gelir. Oo kıkı. <laughs>
Kanka. <laughs>
K K yazmış kankası. Oo kanka böyle bir hanımefendi olacağını niye söylemedin? Meleğe dönerek. Merhaba güzel hanım. Merhaba el sıkışırlar ben Melek.
Ay.
<laughs>
Ne yazmış?
Merhaba el sıkışırlar.
Patladı.
İç sesi Fleabag açtım konuşuyor <laughs> el sıkışırken. Ben de Arda.
Ay.
Devam edecek, sıkıldım. <laughs>
Sıkılmasına patladık.
Sanki iki x'te okuyorum <laughs> yazmış biri orada.
Evet bu arada o kadar hızlı ki her şey.
Ay, Efe ile Kumsal'ın hikayesi böyleydi aşkım.
Aa, arkadaşlar böyleydi. Yani <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Biz çok eğlendik, çok güldük.
İsterseniz biz çok eğlendik. Çok bombaydı. Umarım siz de bizim kadar eğlenmişsinizdir.
Gerçekten.
Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, hype'lamayı unutmayın. Eğer ilk bir hafta içinde izliyorsanız. Kendinize çok iyi bakın.